Hardware Plus Online'a hoş geldiniz. Bugünkü incelememizde çok şık ve oldukça da güçlü donanıma sahip bir ultrabook var. Asus'un yeni ZenBook'u. Evet Ali, söz sende.
Evet Kerem, zenbook ux301 kod adlı bir ürün.
Hı hı.
Bir ultrabook ve gerçekten çok güçlü bir ultrabook. Şu an Asus'un ürettiği en güçlü ultrabook unvanına sahip. Aynı zamanda da piyasadaki en iyi ultrabook diyebiliriz. 1.4 kilogram ağırlığa 15.5 mm kalınlığa sahip. Gayet hoş, ince bir tasarımı var. Ayrıca hem dışında hem iç kısmında, yani ekranın dışında ve içinde Corning Gorilla Glass 3 çizilmez cam var.
Hı hı.
Bu ultrabook'a gerçekten çok farklı bir görünüm kazandırıyor. Zenbook ux301 şu anda Intel'in en yeni 4. nesil işlemcileriyle çalışıyor. İşlemci seçenekleri arasında Intel Core i7 4558U, 4500U ve 4200U var.
Hı hı.
4558U modeli bizim ofisimize geldi ve 2.8 GHz standart çalışma hızına, 3.3 GHz'de turbo çalışma hızına sahip. Gerçekten çok yüksek bir performans.
Çok güçlü, evet.
Ayrıca bu Ultrabook'un içerisinde SATA 3 SSD depolama birimi var.
Hı hı.
Bu birim tabii ki opsiyonel olarak değişebiliyor. 128, 256 ve 500 GB'a kadar, 512 GB'a kadar seçenekler sunuyor bize. Ayrıca cihaza maksimum 8 GB'a kadar DDR3 RAM bulunuyor. Onun dışında ekranından bahsetmek istiyorum ben.
Hı hı.
13.3 inç 16'ya 9 WQHD ekran var. Bu ekranın çözünürlüğü 2560'a 1440. Yani şu an piyasadaki en yüksek ultrabook çözünürlüklerinden biri var bunda.
Hı hı.
Ayrıca da pil ömrü çok yüksek. 12.2 saate kadar pil ömrü sunuyor. Şu anda içerisindeki Intel işlemcisinin de katkısıyla bu gerçekten çok büyük bir süre.
Hı hı. Güç tüketiminin iyileştirilmesiyle yeni nesil işlemcilerle.
Evet, yani nanometre değerleri düştükçe tabii ki güç tüketimi de azalıyor. Ben grafik çipinden de kısaca bir bahsetmek istiyorum. İçerisinde Intel Iris HD 5100 grafik işlemci var ve bu işlemci piyasadaki en güçlü oyunları bile yüksek performansla oynatabilecek kapasiteye sahip gömülü bir işlemci olmasına rağmen.
Hı hı. Ki bir Ultrabook'ta bunları yapabiliyor olmak, bu donanımları görebiliyor olmak gerçekten çok önemli.
Evet. Aynen.
Peki Ali, bir sonuca bağlayacak olursak neden almalıyız?
Hı hı. Şu an piyasadaki en güçlü ultrabooklardan biri, hatta en güçlüsü diyebilirim çok rahatlıkla.
Hı hı.
Tasarımı çok iyi, pil ömrü çok iyi, performansı çok iyi. Ekranı da zaten muhteşem diyebileceğimiz bir ekran. Hem dokunmatik hem de standart kullanıma imkan sunuyor. Bu yüzden yani bütün özellikleriyle öne çıkan Asus ZenBook UX301'i ben herkese sonuna kadar tavsiye ediyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.